Malatya, burada çok şiddetli bir deprem oldu. Gördüğünüz gibi her taraf yıkık dökük. Burada insanlar çok acılar çekti. Çocuk ölen oldu, ailesi ölen oldu. Bunlardan en acısı gönderdiği yardımları helal etmeyenler oldu. Bunlar insanın canını çok yaktı. Şimdi insanlar tam acılarını unutmuşken sosyal medyada böyle bir paylaşımlar inanın ki buradaki insanları çok rahatsız etti. Bu insanlık dışı bir davranıştı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Kim yardım etmişse AFAD'dan, Kızılay'dan pişmanım desin gitsin. İadesini alsın. Verdiği yardımın iadesini alsın. Çünkü devletimiz güçlü. Devletimiz bizi kimseye muhtaç etmez. Biz devletimize, hükümetimize, biz Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Tekrar da 28 Mayıs'ta da tekrar Cumhurbaşkanımıza oy vereceğiz. Şimdi seçim oldu. Malatya'da ve 11 ilde deprem bölgesinde Cumhurbaşkanımıza yüksek bir oy verildi. Tabii biz Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Çünkü yaparsa evlerimizi Cumhurbaşkanımız yapar. Demek ki diğerleri aynı güveni vermemiş. Biz de Cumhurbaşkanımıza oy verdik. Şimdi siyasi görüşü farklı diye bir insana gönderdiğine başa kalkmak çok insanlık dışı bir şey. Bizler yaşadık, Rabbim sizlere yaşatmasın. Yani böyle düşünenlere de Allah ıslah etsin. Unutmayın, bu deprem, afet ne zaman, nerede, kimi yakalar hiç belli olmaz. Ama Allah'ın izniyle başkasının başına geldi, biz başımıza geldiği için biz de yardım edeceğiz. Ve kimseye kalkınç etmeyeceğiz bunu. Rabbim ne verirse hayırlısını versin.
Milletle inatlaşarak, millete hakaret ederek, milleti tehdit ederek siyaset olmaz. Depremzede vatandaşlarıma hakaret ederek siyaset olmaz. Bu cumartesi, pazar ve haftaya salı 6 tane deprem ilini ziyaret edeceğim. Bunların yaptıklarını gördünüz. Sosyal medyada yürütülen ahlaksız, vicdansız, insanlık dışı kampanyaları saymıyorum bile. CHP'li belediyeler ve bu partiyle irtibatlı sivil toplum kuruluşları depremzedelere yaptıkları yardımları kesmekten çadırları toplamaya, kaldıkları yerlerden onları çıkarmaya kadar her türlü rezilliği sergiliyorlar. Tekirdağ'da kaldıkları oteli boşalttırdılar. Bu ne vicdansızlıktır. Daha düne kadar depremzedelerimize bedava ev vaat ediyorlardı. Bugün insanlarımızı kapı dışarı ediyorlar. Suçüstü yakalanınca da hemen işi başka taraflara çekip kendilerini kurtarmaya çalışıyorlar. Düşünün ki bunlar daha kaybettikleri bir seçimde böylesine bir hırsla sağa sola saldırıyor. Allah muhafaza. Seçim sonucu tam tersi çıksaydı neler yaparlardı düşünmek bile istemiyorum.
Daha ilk gün 5 şehidimiz oldu. 5 şehit. Ne oldu? Ne yaparsanız yapın. Cudi'de de, Gabar'da da, Tendürek'te de, Besler Deresi'nde de bu şehitlerimizin intikamı muhakkak alınacaktır.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.